Arkadaşlar, videomuza hoş geldiniz hepiniz. Bugün Osmanlı ve Nice White Birliği takım çarpışmasında karşı karşıya gelecek. V S'mizi başlatıyoruz. Hep beraber izlemeye devam edelim. Haydi bismillah. Evet, bakacağız bugün kim kazanacak. Süper bir çarpışma bekliyor bizi. Diğer iki birliğimiz de yarım saat sonra V S'sini atacak. Evet gençler, şu an Osmanlı'yı izliyoruz. Aytak Baki'nin canı azaldı. dört numara Faruk bayıldı. Evet. Şut da bayıldı. Evet, Osmanlı'dan Dark Faruk'u bayılttı. Baki Şut'u bayılttı. Evet arkadaşlar. Egemen'i de bayılttılar. Enes Egemen'i de öldürdü. Evet, Aytak tek kaldı. Dark aldı Aytak'ı da. Evet. Osmanlı bir sıfır önde. Kimler birinci olacak kendi V S'lerinde? Evet, Osmanlı yaklaşıyor gitgide tekrardan. Evet. Baki işlere girdi. Evet evet Egemen sıkıyor. Egemen düştü. Baki Egemen'i düşürdü. Evet. Nice White birliğinden bir kişi öldü. Gördüğünüz gibi. Evet, Faruk da düştü ve Aytak da düştü. Tekrardan Osmanlı aldı ikinci eli de arkadaşlar. Süper devam ediyor. Osmanlı'nın dört üyesi ve Nice White'ın dört üyesi şu an güzel bir kapışma içerisinde. Faruk. Evet. Faruk tekrardan düştü. Evet. Dark Faruk'u öldürdü. Osmanlı Birliği'nden Dark, Nice White Birliği'nden Faruk'u öldürdü. Evet. Shut Up da bayıldı. Evet. Şu an Aytak kaçıyor yirmi canla. Evet arkadaşlar, süper. Enes. Enes Aytak'ı bayılttı ve tamamladı. Evet. Osmanlı Birliği öldürdü. Evet. Egemen tek kaldı. Nice White Birliği Egemen tek kaldı. Şu an iki sıfır Osmanlı Birliği önde. Evet. Üçüncü elimizi de aldık. üç sıfır önde devam ediyor şu an Osmanlı. Evet, bu arada Nimo T V'de canlı yayın yapıyoruz. Gelen herkese teşekkür ediyoruz. Hoş geldiniz. Evet. Shut Up üstten sıkmaya çalışıyor. Çatı yoktu gençler. Çatıdan inmeli lütfen. Takım arkadaşları izliyorsa çatıdan indirelim arkadaşımızı. Hayır, hack öldü. Osmanlı hack. Evet gençler.
Evet, izlemeye devam ediyoruz. Evet gençler, Osmanlı'dan bir kişi daha düştü. Arkalandı Osmanlı tekrardan. Süper, devam ediyor çarpışma. Evet evet. Osmanlı bir kişi düşürdü ve Shut Up alanda mı kalacak? Evet. Osmanlı bir eli kaybetti. üç bir arkadaşlar. Çok Nice White birliğinden izleyen varsa arkadaşları söyleyin. Çatı çıkmaları yasaktır. Evet, Osmanlı bir kişi bayıldı. Hack. Arkadaşını uyandırdı şu an, süper. Daha dikkatli olmalarını tavsiye ediyorum Osmanlı'ya, evet. Evet. Nice White birliğinden de bir kişi bayıldı. Şu an İtak yerde. Evet, İtak öldü ve Osmanlı'dan da bir kişi öldü. Şu an üç versus iki. Osmanlı iki. Evet. Baki yerde, Hack tek kaldı. Evet arkadaşlar, beraber izliyoruz. Ve iki, üç iki oldu. Osmanlı üç, Nice White iki. Like atıp abone olmayı unutmayın. Osmanlı Dark düştü. Dark. Evet, Nice White birliğinden de bir kişi düştü. İki kişi düştü Nice White birliğinden, süper. Şu an Osmanlı devam ediyor kapışmaya. İkisi de çok... Evet, üç kişi düştü. Baki üç kişiyi yere bayılttı. Süper. Osmanlı Birliği üyesi Baki şu an tamamlamaya çalışıyor. Süper. Evet, bir kişi kaldı. Nice White bir kişi, Osmanlı dört kişi. Evet, ark- arkadan geldi. Evet, Baki bayılttı ve öldürdü. Nice White Shut Up tek kaldı şu an. Tek kaldı arkadaşımız, bakalım ne yapacak. İzliyoruz hep beraber. Evet gençler, Enes saldırdı. E- Enes de bayıldı. Hayır gençler, çok yanlış hamleler yapıyorsunuz şu an. Evet tek. Evet, Osmanlı dört, Nice White iki. Şu an çok tehlikeli hareketler yapıyorlar. Evet gençler. Osmanlı şu an çok tehlikeli hareketler yapıyor. Yapmayın böyle şeyler gençler. Evet gençler. Süper, can basmanı tavsiye ederim Enes. Hayır, Osmanlı bir kişi daha bayıldı.
Osmanlı çok yanlış hamle yaptığı için bu elde öldü gençler. dört üç. Aynı şekilde Faruk'un ve Aytayk'ın canı indi, görüyorsunuz. Evet, arkadaşını uyandırdı, süper. Evet. Nice. Night Vice'dan bir kişi bayıldı, evet. İyi ilerleyen bir birlikte şu an tek kişi kaldı. Evet. Hack alana girecek. Evet gençler. Şu an donmalar yaşıyoruz. Pingimiz normal olmasına üzere. Evet. dört dört gençler. Osmanlı dört. Night Vice dört. Evet gençler, ilerleyen zamanlarda tabii ki ben de V S'lerde olacağım. Evet, süper. Evet, Dark. Dark da öldü. Evet, süper devam ediyor. beş dört. Osmanlı dört. Night Vice beş. Shut Up Birliği geride duruyor gençler. Evet gençler, Faruk şu an bayağı ilerledi tek başına. Evet gençler. Evet, Faruk ile geri çekildi. Shut Up da geldi o aralarına. Evet gençler, dört kişinin arasına düştü. Çok kötü. Evet gençler, bir kişi bayıldı. Şu an Nice White'dan bir kişi tamamlandı. Evet, canı şu an, evet, Shut Up da düştü gençler. Şu an Osmanlı dört kişi. Nice Night Vice Birliği iki kişi. Evet gençler, beş beş. Osmanlı beş, Night Vice beş. Evet, şu an çok iyi devam ediyor V S'miz. Evet, takım arkadaşları bayılttı. Evet, Osmanlı iki kişi bayıldı ve öldü. Evet. Nice White'dan da bir kişi öldü. Tamamlamasını bekliyorum. Evet gençler, Osmanlı bir kişi kaldı. Çok yanlış hamleler yapıyor iki birlikte.
Evet gençler. Night Vice altı, Osmanlı beş. Evet gençler. Bir kişi düştü Egemen. Osmanlı'dan da bir kişi düştü. Diyecekler mi? Evet, arkadaşını uyandırdı, süper. Nice White birliği bir kişi daha düştü. Evet, Nice Vice'dan iki kişi daha düştü. Bir kişi kaldı. Şu an güzel hareketler çekiliyor her birliği iki taraftan da. İyi olan kazansın. Evet. Baki'den süper bir kafa gördük. Evet arkadaşlar. Süper bir kafa. Osmanlı altı, Night Vice altı. Evet gençler. Osmanlı üyeleri çıldırmış gibi adeta birbirinden daha hızlı davranıyorlar. Şu an çok çekişmeli geçiyor bu maç. Yanlış hamle beklemiyorum Osmanlı'dan, süper. Evet, uzaktan destek Faruk. Faruk geri çekilmek zorunda kaldı. Osmanlı'nın üyesi hız kesmeden ilerliyor ama yanlış hamle beklemiyorum iki birlikten de. Evet gençler, üç üç. üçe üç kaldılar. Night, Night Vice bir kişi daha düştü. Osmanlı'da da bir kişi daha düştü. Evet, Osmanlı iki kişi kaldı. Night Vice bir kişi kaldı. Şu an çok çekişmeli son alandayız. Evet gençler, şu an canını basıyor İtak. İtak alandan kurtulabilecek mi? Evet gençler, çok az bir canı kaldı Aytak. Evet, şu an bizim arkadaşlar alanda onu bekliyor. Süper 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 ve evet, süper bir öldürme Baki'den geldi ve kazanan Osmanlı, süper süper. Evet, süper bir çekişmenin sonunda kazanan Osmanlı gördüğünüz gibi. Tebrik ediyorum iki birliğimizi de Night Vice'a katıldığı için Osmanlı'ya tekrardan. Osmanlı'ya bugünkü turnuvasından, yani takım çarpışmasından dolayı teşekkür ediyoruz. Yarınkide de devam etmesini diliyoruz. İnşallah yarınkinde de başarılarını dileriz. Evet gençler, bir sonraki V S'mize geçeceğiz. Şu an videoyu kapatacağım. Siz tabii ki kesilmeden izlemeye devam edeceksiniz. Evet gençler, Mahsusa ve Ganja birliğimizin takım çarpışması kapışması da başlıyor. Hep beraber izlemeye devam ediyoruz gençler. Evet gençler, şu an Ma Inzema Inhezmal Evet, in, in Mezhav kapışıyor şu an, devam ediyor, süper. Evet. Evet, hayır. Mahsusa Birliği'nden bir kişi bayıldı gençler, evet. Mahsusa Birliği bir kişi bayıldı. Mahsusa iki kişiyi düşürdü gençler. Hayır, Ganja Birliği'nden de bir kişi bayıldı gençler. Ganja Birliği arkadaşını uyandırdı, ekip arkadaşını, süper. dört yüz kırk dört canı çok az, hayır. Evet gençler, dört yüz kırk dört arkadaşının canı çok az. Evet, süper. Ganja Birliği'nden bir kişi öldü. Enes arkadaşımız aldı. İzlemeye devam edelim. Süper. Olamaz. Ganja Birliği'nden bir kişi daha düştü. Avantajda varken ve geri çevirdiler. Şu an Ganja Birliği tek kaldı. dört versus iki gençler, süper dağıttılar Ganja Birliği'ni, Mahsusa Birliği. Evet. İzlemeye devam edelim. Kazanma şansları hala var. Tabii ki ikisinin de canları şu an az. Mahsusa Birliği bir kişi kaldı. Burki Ganja süper şu an. Can basıyor. Evet gençler, şu an bir versus bir kaldı. Canı çok az ikisinde. Canlarını bassınlar. Evet, şu an Burak hala yerde. İzlemeye devam ediyoruz. Yayın hafif donuyor gençler, kusura bakmayın o yüzden. Evet. Evet, şu an bir versus bir, ikisinde canları az. Evet gençler, Arda elendi. Mahsusa bir, Ganja Birliği sıfır. Her zaman derim, takımın yanında ol, savaşını kazan. Ayrı gezmeyi tavsiye etmem gençler. Ne? İnhezam, İnhezam aralarına girdi. Evet, İnhezam. Evet, düştü. Mahsusa Birliği tekrardan bir kişi düştü. İki kişi düştü Mahsusa Birliği'nden tekrardan gençler. Sağlam adamın dört. Evet, üç kişi düştü. üç kişi. Mahsusa Birliği'nde üç kişi düştü. Ganja Birliği bir kişi. Evet gençler, Ganja Birliği öldürdü. bir versus bir şu an. Bu maçın sonucunda kalan takım yarın Osmanlı ve o birlik ile bir versus bir atılacak. Kazanan birinci olarak ödüllendirilecek. Ganja Kenan. Evet, dördü de aynı yerden geliyor. İki grubun dörtlü bir grupları. Evet. Bir kişi düşürdü Mahsusa Birliği. Bir arkadaşları düştü. Enes. Hayır gençler, çok yanlış. Enes düştü. Ve iki kişi düştü gençler. dört yüz kırk dört ve Enes. Evet gençler, Mahsus'a iki kişi tekrardan düştü. Ve bir kişi kaldı Mahsusa'dan. Ganja Birliği bir kişini kaybetti. Arkadaşını uyandırdılar tekrardan. Süper. Süper devam ediyor. Arkadaşlarını uyandırdılar. Şu an Mahsusa Birliği'nden bir kişi kaldı. Arkadaşını uyandırabilecek mi? Evet gençler, arkadaşını şu an uyandıramadı ve ekip Ganja Birliği tekrardan aldı. iki ekip Ganja Birliği iki bir şu an devam ediyor. Çok sıcak bir çatışma.
Nimo T V yayındayız, canlı yayın gençler. YouTube kanalına abone olup takip etmeyi unutmayın. Nimo T V kanalında da F F Mami Bey Y T kanalına abone olmayı unutmayın. Nimo T V'de. Evet. Ekip Ganca'dan bir kişi düştü gençler. Ayrı takılmanın cezasını çekiyorlar şu an. Evet. Mahsusa Birliği'nden de bir kişi düştü. Evet, iki iki kaldılar. Ganja ve Mahsusa iki, ikişer kişi kaldılar. Evet gençler, süper. Şu an Kilave içeriden geliyor. dört yüz kırk dört. Evet, aynı yerden gidiyorlar. Evet, ayrı takılmanın cezasını çektiler. Tekrardan ayrı takılmanı istemiyorum. Evet gençler. Süper devam ediyorlar. Şu an bir kişi Mahsusa Birliği'nden tekrardan bir kişi bayıldı ve üç bir ekip Ganja Birliği önde. Süper aldı. Son vuruştan mükemmel bir vuruş yaptı. Evet, Ganja Birliği. Evet gençler, yüksek yerlere çıkmayın. Kafayı yiyebilirsiniz. Dikkat edin. Evet. Şu an süper. Ganja Birliği'nden bir kişi düştü. Evet gençler. Bir kişi öldürüldü. Evet gençler, Kilave'nin çok az canı kaldı. Şu an içeride duvarları kırmaya çalışıyorlar. Süper. Evet gençler, Ganja Birliği'nden bir kişi kaldı. İki kişi, bir kişi kaldı. Evet, dediğimiz gibi bir kişi arkadaşını uyandırmaya çalışacak. Evet, arkadaşını uyandırdı mı? Evet, uyandırdı arkadaşını. Süper. Süper ilerliyorlar. Evet. Ekip Ganja çok yanlış hareket etti. Arkadaşı tekrardan bayıldı. Evet. Ekip Ganja Birliği öldü. Şu an Mahsusa Birliği iki, Ekip Ganja Birliği üç. İzlemeye devam ediyoruz. Bir birliğe de diyorum grup gidin. Öleceksiniz beraber, kurtulacaksanız beraber her zaman. Sürüden ayrılanı kurt kapar misali. Evet, Ganja Birliği uzaktan sıkıyor. Hayır. Duvarı kurduktan sonra bayılma olayından nefret ediyorum. Evet arkadaşlar, bu Garena'nın bir hatası. İnşallah düzeltmelerini ümit ediyorum. Evet gençler, arkadaşını uyandırdı tekrardan ekip Ganja. İzlemeye devam ediyoruz. Arkadan yiyor tekrardan. Mahsusa mahsusa bir kişi bayıldı. Evet gençler, arkadaşını aman tanrım, bir kişi daha bayıldı Mahsusa Birliği. Mahsusa Birliği tek kaldı şu an. Arkadaşların tek kaldı. Uyandırabilecek mi arkadaşını? Arkadaşını uyandırmaya çalışıyor. Uyandıracak mı? Hayır, uyandırmadan devam etti. Evet. Kilave, Kilave öldü. Evet. Ekip Ganja dört, Mahsusa Birliği iki.
Evet gençler. Şu an karşı karşıyalar. Bakalım ne olacak. Kilave arkadan gitti. Evet gençler, arkadaşının yardımını bekliyor. Yardım edebilecek mi? Şu an çok tehlikeli. Evet gençler. bin on dörtte taradı ve öldürdü. Süper. Bayılttı şu an. Evet arkadaşlar, Ganja Birliği iki kişi kaldı. Tekrardan ayrı gitmenin cezasını çekiyorlar. Söylemiştim, ayrı giden sürüden ayrılanı kurt kapar ve Mahsusa Birliği üç, Ekip Ganca Birliği dört. Daha kötüye gitmeden dörtlü gezmelerini istiyorum iki grubunda. Evet gençler, Mahsusa Birliği'nden bir kişi elendi sebepsiz bir yere arkadaşlar, ben de anlamadım. Takım arkadaşlarım bir dahaki el gelmesini umuyorum. İnşallah gelir. Evet süper devam ediyor şu an. Evet gençler süper. Bir kişi bayıldı ve bir kişi öldü Ganca Birliği'nden. Evet gençler, izlemeye devam ediyoruz. Arda Arda şu an bir kişinin peşinde. Alabilecek mi Arda? Hayır. Ganca Birliği'nden bir kişi daha düştü. Şu an ekip Ganca iki kişi, Mahsusa Birliği. Evet gençler, Ganca Birliği bir kişi ve sıfır. Evet gençler, üç kişi olmalarına rağmen bu eli aldılar. Mahsusa Birliği dört, Ganca Birliği dört. Umarım elenmez. Evet gençler, kimse elenmeden devam ediyor elimiz. İki birliğimiz de birbirinden iyi şu an. Evet gençler, süper. Evet. Ganca Birliği'nden bir kişi, Mahsusa Birliği'nden bir kişi tekrardan bayılttı. Evet gençler, iki kişi gitti. Şu an dört kişi ayrılmadan oynuyorlar ve Mahsusa Birliği bir kişi gençler şu an peşliyor. Evet. Ekip Ganca Birliği peşlerinde. Evet gençler, çok az canı kaldı. Mahsusa Birliği dört yüz kırk dört şu an tek kaldı. Evet gençler, çok tehlikeli. dört versus bir devam ediyor tabii ki. Evet gençler, uzaklaştı savaş alanı. Evet. Kenan süper bir vuruş ile beş dört yapmayı başardı. Şu an bir sayı öndeler ekip Ganca Birliği'miz. Tabii ki yakalama şansları var Mahsusa Birliği'nin. İzleyip göreceğiz arkadaşlar. Ekip Ganca Birliği'nden yaklaşıyorlar. Evet gençler, süper yaklaşıyorlar. Hem arkadan hem önlü yaklaşıyorlar. Müthiş. Evet, geri çekilmek zorunda kaldılar. Ekip Ganca Birliği'nden Kenan şu an geri çekiliyor tabii ki.
Gençler çok ters yer olduğu için, düzlük alan olmadığı için zor anlar yaşıyorlar. Gördüğünüz gibi iki birlik de birbirinden iyi savaşıyor. Süper. Evet gençler, Kilave B dört yüz kırk dört şu an karşılanacak, süper. İki taraftan da iki birlikten bir kişi düştü. Evet gençler, çok tehlikeli. Bir kişi düştü. Evet, iki kişi düştü. Mahsusa'dan iki kişi düştü. Çok tehlikeli hareket ettiler. Grup davranırken tekliye düştüler gençler. Çok yanlış hareket. Şu an Mahsusa Birliği şu an bir kişi daha düşüyor. Evet gençler, bir kişi daha düştü. Ekip Ganca Birliği arkadaşlarını uyandırıyor. Mahsusa Birliği'nden bir kişi kaldı. Evet gençler, Mahsusa üyesini kaybetti ve Ekip Ganca da bir kişiyi kaybetti. Şu an üç versus bir atacak. Çok tehlikeli. Evet gençler. Can çok az, can çok az. Evet gençler, Arda süper bir vuruştan maçı altıya çevirdi ve Ekip Ganca altı, Mahsusa Birliği dört. Büyük destekçileri Kenan arkadan tepede geziyor. Evet arkadaşlar. Kilave. Evet gençler, çok kötü. Şu an Mahsusa Birliği bir üyesi ve evet gençler, Mahsusa Birliği tekrardan bir kişi düştü. Kaybetmemelerini istiyorum. Evet. Ekip Ganca Birliği de bir kişi düştü. Evet gençler. Evet gençler, Mahsusa Birliği iki kişi kaybetti. Bir arkadaşını uyandırabildiler. Başardılar. Evet gençler. Kenan, Kenan süper bir vuruş gençler. Kenan. Evet iki kişi. Evet bir kişi kaldı Mahsusa Birliği'nden. Ve bu V S'mizin kazananı da Ekip Ganca, tebrik ediyorum. Yarınki V S'mizde Ekip Ganca ve Osmanlı karşı karşıya gelecek. Birinci olan turnuvamızın birincisi olarak seçilecek ve birincilikle ödüllendirilecekler. Tebrik ediyorum oynayan iki takımımıza da, Mahsusa'ya da, Ekip Ganca'ya da. Videomuzun sonuna yaklaştık gençler. Görüşmek dileğiyle. Allah'a emanet olun. Bir sonraki videomuzda birinci kim olacak hep beraber göreceğiz.